Genç teknisyen ve mühendislerimizin Göktuğ projesinde geliştirdiği görüş içi havadan havaya füzemiz Bozdoğan ilk atışı, ilk atışta hedefi tam isabetle vurmuştu. Bozdoğan'ın bazı özelliklerini sizlerle paylaşmak istiyoruz bültenimizin bu bölümünde. Değerli izleyiciler, havadan havaya bir füze olduğu notunu az önce e, düştük biliyorsunuz. Kısa menzilli, kızılötesi görüntüleyici, arayıcı başlıklı görüş içi havadan havaya bir füze Bozdoğan. Bazı temel özelliklerini de ekranlarınıza yansıtıyoruz. Ses hızının çok üstünde uçtuğu notunu düşelim. Türkiye'nin ilk görüş içi havadan havaya füzesi. Evet, halen Türk Hava Kuvvetleri tarafından kullanılan A İ M yüz yirmi Amram füzesini yerine alacak bir e, projede çok e, ileri bir gelişim düzeyine ulaşıldığı ifade ediliyor yetkililer tarafından. Uzun menzilli ve radar güdümlü olarak e, tasarlanan bir füzeden bahsediyoruz. Çoklu algılama ve güdüm sistemine sahip olacağı notunu da yine bültenimizin bu bölümünde düşmüş olalım. E, bu özelliklere sahip olacak e, füzeler arasında aslında dünyada öne çıkacak e, çok ileri düzey bir füzeden bahsettiğimizi söyleyebilirim. Söyleyebilirim. Halen çok fonksiyonlu arayıcı başlığıyla alakalı da e, geliştirme sürecinin devam ettiği notunu da yine bültenimizin bu bölümünde sizlerle paylaşmak istiyoruz. Türk Hava Kuvvetleri'nin halen kullanımında olan kızılötesi güdümlü A M dokuz Sidewinder füzesinin de yerini alacak e, Bozdoğan. Kısa orta menzilli bir havadan havaya e, atış gerçekleştirildiğinde kullanılacak bir füze. E, füze I R S T gövde yapısını kullanan Hisar A ve Hisar O e, da da kullanılan Aselsan'ın arayıcı başlığını kullanacak ve bu arayıcı başlığın daha da geliştirilmesi için işte o az önce de bahsettiğimiz genç teknisyen ve mühendislerimizin yoğun olarak çalışmaları devam ediyor ve ilerleyen süreçte de Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek. Hatta Selçuk Bayraktar da açıklamıştı. SİHA'lar tarafından da yine kullanılabilecek önümüzdeki.